Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Fisher Price yeni gelen köpekçik karşınızda. Evet arkadaşlar. Birinci seviyeden başlayalım istiyorum.
Birinci seviye. Hadi eğlenelim.
Eğlenelim diyor. Hadi bakalım.
Şimdi alfabe zamanı.
A, B, C.
A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bizim alfabe. Aferin sana.
Şimdi bir daha şurada kalbine basalım.
Kalp. İşte bu en sevdiğim. Şirin mirin örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca biraz ıslandı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sonra güneş çıktı, yağmur yağmadı ve şirin mirin örümcek yine duvara tırmandı.
Görüyorsunuz. Her şeyleri var. Her şeyleri çalışıyor bu ürünün. Hiç önemli değil. Şimdi ele basalım.
El. Bu benim yeşil elim.
Evet.
Yeşil el, mavi kulaklar, kırmızı burun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.